Bir şey var. Gördünüz mü? Yılan mı ne bu arkadaş? Yılan kafası gibi. Şurası. Yılan kafası gibi. Gördünüz mü? Oo, müthiş. Vah! Altın galiba bu. Neymiş bu böyle ya? Bir şeyin parçası mı? Hadi bakalım. Bir şey daha var. Ha. Oo. Oo. Ne lan? Müjdesi alınmamış burada. Gördünüz mü? Kırmızı bir taş var bak. Çok ısıtırıyor lan aman aman. Arkadaşlar. <laughs> Partiyi vurduk. Ah. Şöyle tutayım. Daha net görürsünüz. Bak burada da bulduklarım var. Onları da elime alayım. Bakın. Gördünüz mü? Bak. Bak. Gördünüz değil mi? Dur bakalım daha var mı? Daha çıkacak mı? Bunları buraya koyalım. Şimdi koyalım. Kaç tane bulmuşuz? 1, 2, 3, 4 tane bulmuşuz arkadaşlar. 4 tane bulmuşuz. 4 tane bulmuşuz. Heh. Burada bir tane daha var herhalde.
Evet. Evet. Bak burada bir tane daha var. Gördün mü? Bunu da buraya koyalım. Bak hala çalıyor. Hala çalıyor. Bakalım. Bakalım. Burada ne var? Bak. Bir tane daha. Gördünüz değil mi? Bir tane daha. Onu da buraya koyalım. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu şu an arkadaş. 6 tane oldu. Burada da var bir tane galiba. Bir çama da buradan alalım. Yok. Şunu toplayayım şu şekilde. Ne lan? Hı? Bir şey çıkmadı ya. Neymiş lan? Ha, görüyorum arkadaşlar. Hep bakır. Civatası dair bakır. Civata diyor bir de ya. Neymiş? Perçin mi ne? Kollar altın gibi sanki. Ha? Kollar altın gibi. Demek ki bu parça da bununmuş. Evet. Başka bir şey var mı? Ne güzel olmuş. Gördüğünüz gibi.
Çıkmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Vay be, hele ben de diyorum dit dit sesi. Dit dit sesi alıyor. Neymiş bu? Şöyle güneşte bakalım. Hele diyorum bir dit dit sesi alıyor. Biraz ses gelmiyor. Eski bir Roma parasına benziyor. Aynen, küflenmiş, şey olmuş. Sararmış. Gördüğünüz gibi sararmış bir Roma parası. Arkadaşlar. Vay be. Demek ki bu kalmış bu. Bayağı şey olmuş ama yıpranmış. Gördüğünüz gibi bayağı yıpranmış. Şey olmuş iyice. Sarı, yeşil bir hale dönmüş. Bir su tutup yıkasam. Tek elimde kamera var. O yüzden şöyle bir su tutacağım bakın. Siz de görmeniz açısından. Şöyle koyayım kamerayı. Şöyle koyayım kamerayı. Şöyle yıkayalım. Gördüğünüz gibi bir eski bir para. Büyük ihtimal biraz pırtlamış ama yemyeşil olmuş. <laughs> Buradan kazdım arkadaşlar biraz. Ve şöyle bir şey çıktı arkadaşlar karşıma. İlk başta ben de tabii görünce heyecanlandım biraz. Dedim herhalde altın gibi sarı duruyordu ya. Ben de dedim herhalde altına benzer bir şey bu. O da bakır herhalde arkadaşlar. Ya bakır ya da pirinç gibi bir şey. Bilmiyorum arkadaşlar. Bunu buraya kim koydu? Veya eski mi yeni mi onu da bilmiyorum. Böyle bir şey arkadaşlar.
Kasadan, kasa değil de bu oyma diyelim. Oymadan çıktı arkadaşlar bu. Bu eski olabilir mi? Yorumlarda bekliyorum arkadaş. Bu nedir? Bu nedir ve nasıl, eski midir, yeni midir arkadaşlar? Ben de bunu akşam gittiğimde göstereceğim. Abilerimize, abilerimiz karar verir. Sizlerden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Başka bir makineyi tutalım. Başka bir şey var mı? Ona bakalım. Bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şurada deminki attığım düğme. Bir tane aldık. Yaklaştıralım. Aşağı var mı acaba? Şuraya tut bakayım. Aşağı var mı? İkinci bu. Görebildiyseniz ikinci. Bunları da bir indireyim. Al geriye git istiyorsan sen de arayı çek. Yüzüne taş falan gelmesin. Toprak çıkıyor bak. Kayanın içinde toprak çıkmaz.
Deminden beri bir sinyal geliyor ama.
Ha. Neymiş lan böyle? Ha? Şş. İsrail bayrağı var değil mi?
Bakayım.
Yahudi şey değil mi oğlum? Ha?
Ha. Yahudi yıldızı var ama. Neymiş o bilmiyoruz ki.
Ha. Allah Allah, şuna bak. Şş. Şey falan var üstünde ha.
Yazı mı?
He.
Hadi bakayım.
Kenarlarda bak. Tırtık var.
Ha.
Değil mi?
Neyse bir araştırırız.
Bir daha eşelim bakayım şuraya, tut bak. Tut bakayım yine şunu cebimize koyalım. Ver bakayım makineyi bana. Yok diyor.
Var mı?
Bir şeyler daha var sanki ya. Var var. He. Sinyal veriyor. Biraz daha eşelim orayı ya. Biraz daha eşelim. Bunun devamı olabilir bence. Şöyle vurayım bakayım, çek. Çek bakayım. Boş gibi lan sanki.
He?
Altı boş gibi gidiyor. Ha? Ne diyorsun bu iş?
Şeyle bak, ufak şeyle bak.
Bakayım şunu. Suratını çekme. Hayırdır amına koyayım. Dip kırın dip kırın. Hı? Ne lan?